Selda'dan Doğal Lezzetler YouTube kanalıma, evime, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün soğuk bir kış günü, ekmek almaya üşendik, dışarı çıkmaya, hemen güzel bir bazlama yapacağız. Malzemelerimizi hemen sayalım. yedi su bardağı iki yüz milimlik bardakla burada elenmiş unum var. Kesinlikle ununuzu eleyin. Bir yemek kaşığı kuru mayamız, iki tatlı kaşığı tuzumuz var burada. Hemen hepsini karıştıralım. Bir buçuk bardak iki yüz milimlik bardakla sütümüzü bazlamamıza ekliyoruz. Bir buçuk bardak da suyumuz var. Yoğurayım. Yoğurduktan sonra yarım bardak daha suyumu ekleyeceğim. İyice karışsın. Çok kolay gerçekten balon bazlama. Bir defa deneyin. Sürekli yapacaksınız. Hemen yarım bardak suyumu da döküyorum. Çok yumuşak bir hamurumuz olmayacak. Açıklama kısmına detaylı bir şekilde malzemelerimi yazıyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Hamurumuz dışarı sıçrıyor. Bizim oralarda misafir gelecek derler. Misafir bereketiyle gelir. Hamur sıçradığında öyle derler arkadaşlar bizim memleketimizde. Herkes bereketiyle gelir, nasibiyle gelir. Bugün hava çok soğuk Sakarya'da. Dışarı çıkmaya üşendik. Hemen bir bazlama yapayım dedim. Yemeklerin yanına da yakışıyor. Çayla kahvaltılık çıkarınca da gerçekten çok güzel oluyor. Denemenizi gerçekten tavsiye ediyorum. Ben bunu bakın yumuşaklıkla sertlik arasında bir hamur. Ben bunu bir beş altı dakika yoğuracağım. Çok güzel yoğurmamız gerekiyor hamurumuzu.
Hamurumuzu beş altı dakika bu şekilde yoğurdum. Gördüğünüz gibi böyle pürüzsüz hamurumuzun kıvamı sertlikle yumuşaklık arasında bir kıvam olacak. Bazlamalarınız inanın kabarmaya doymayacak. Hemen bakın kıvamı. Hemen üzerini kapatıyoruz. Sofra bezimizle de kapatıyoruz. İyice sarıyoruz. Yarım saat kırk dakika mayalandırmaya bırakıyoruz. Bazlamamız dinlendi. Gördüğünüz gibi mayamız gelmiş. Hemen bezelemeye başlayalım. Şöyle bir hamurumuzu toparlayalım. Gördüğünüz gibi hamurumuzun kıvamını sertlikle yumuşaklık arasında şöyle toparlayalım. Hemen dörde bölelim. Tekrar sekiz tane bazlama yapacağım. Bezelerimizi güzel yapalım. Altlarını düzgün tutalım bezelerimizin. Bu püf noktası burası. Bezelerimiz pürüzsüz olacak. Şöyle hafifçe unlayalım. Hemen üzerini buraya kapatalım. Kesinlikle üzeri açık olmayacak, kurumayacak bezelerimiz. Bezelerimi tuttum. Hemen üzerini kapatıyorum. Hepsini açacağım bu şekilde.
Çok fazla ince açmanıza gerek yok. Bu kadar yeterli bazlamalarımız, bakın. Gördüğünüz gibi bu kalınlık yeterli. Üzerini kapatıyorum. Son bezemi açtım. Bezelerinizin üzerini kesinlikle kapatın. Açıkta kalmasın. Hemen pişirme işlemine geçiyoruz. En büyük ocağımı açtım. Ortadan birazcık fazla. Ocağımın ayarı. Hemen ilk bezemi koydum. Bakın görüyorsunuz ilk beze. Normalde ilk beze kabarmaz derler. Kesinlikle hiçbir işlem yapmıyorum. Püf noktalarına dikkat ederseniz gerçekten harika oluyor bazlamalarınız. Kabardığında pişmiş demektir. İçi piştiği zaman kabarıyor. Gördüğünüz gibi. Hemen sofra bezimizin arasına üzerine koyuyorum. Üzerini kesinlikle kapatmıyorum. Sofra bezimizin üzerine koyun ki hamurumuz terlemesin, ekmeğimiz. Hemen bunu alıyoruz. Püf noktasına dikkat ederseniz gerçekten harika oluyor. Şimdi e, göz göz olunca çevireceğiz. Şöyle tam ortalayalım. Bakın kabarcıkları zaten hamurumuz o kadar kıvamlı güzel olmuş ki. Bakın buralarında göz göz olmaya başladı. Şimdi çevirebiliriz. Gördüğünüz gibi bu kabarcıkları gördüğünüz anda çevirin. Çok fazla geç çevirdiğinizde o balon halini göremezsiniz. Özellikle kamerayı kapatmıyorum ki kaç dakikada kabardığını göreceksiniz.
Ekmeğimiz piştiğinde zaten o balon halini alıyor. İçi hamur olduğu zaman kesinlikle o balon halini almaz. Piştiği zaman son aşamasında balon halini alıyor. Tekrar bir daha çevireceğiz. Burada püf noktası sık çevirmeniz gerekiyor. iki üç defa alt üst etmeniz gerekiyor. Sonrasında hamurumuz balon halini alacak. Tekrar çevirelim. Bakın. Kesinlikle kamerayı kapatmadım. Bazlamalarımız bu şekilde göz göz olduğu zaman çevirin. Bakın. Geç çevirirseniz o balon balon halini göremezsiniz. Gördüğünüz gibi birkaç defa çevirdim. Yapımı gerçekten çok kolay. Eğer püf noktalarınıza dikkat ederseniz kesinlikle gördüğünüz gibi denemenizi gerçekten tavsiye ediyorum. Buzluğunuza kaldırın. Evde ekmeğiniz mi yok, yemeğiniz mi yok, çıkartın, kahvaltılık çıkartın. Yumurta kırın, arasına koyun. Gerçekten harika oluyor. Her yemeğin yanına yakışıyor. Kabardıktan sonra bir iki defa bu şekilde çevirin ki içerisi iyice pişsin. Değerli takipçilerim, inanın evde yapın, gerçekten sizinkiler de bu şekilde olacak. Dediğim gibi püf noktalarına dikkat edin. Başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Yoğurduğunuz hamurun kıvamına, pişirme aşamasında bu şekilde dikkat edin. Gerçekten harika şeyler çıkıyor ortaya. Son ekmeğimizi de pişirdim. Bazlamalarımız pişti. Gördüğünüz gibi piştikten sonra bu şekilde zaten kabarcıkları inecektir. Bakın hepsi aynı şekilde. Hemen ara katını göstereyim sizlere.
Bu şekilde sünger gibi görüyorsunuz. Denemenizi gerçekten tavsiye ediyorum. Kanalıma abone olursanız, beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Sizlerden destek bekliyorum. Hepinize şimdiden ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Zil sesini açarsanız videolarım yayınlandığında ilk sizin haberdar olabilmeniz için. Abone olursanız, beğeni yaparsanız, beni desteklerseniz emeğimin boşa gitmemesi için, kanalımın büyümesi için sizlerden destek bekliyorum. Deneyecek arkadaşlara afiyet olsun. Kanalımda kalın. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.